Abi merhaba arkadaşlar. Yani uzun süredir video çekmiyordum. Bu benim gerçekten en yeni videom, inanmıyorsunuz. Gerçekten hastalandım diye düşünebilirsiniz. Bir aralar hastalanmıştım, o aralarda PlayStation'ım elimden alındı ama en kısa günlerde video çekmeyi planlıyorum şu an. Görüyorsunuz Cookshop'tayım. Bilmeyen yoksa gelsin. Şu an ben yani İstanbul'da sanız buraya gidebilirsiniz. Veya oraya yakın bir yerdeyseniz buraya gidebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Çok iyi magnolia yapıyor. Tek bazılarında böyle salıncak var. Bunlar çok eğlenceli. Kardeşim de yapıyor. Yani ben öneriyorum. Gerçekten öldüm veya hastalandım veya hastanedeyim diye düşünüyorsanız çok yanılıyorsunuz. Çok da iyiyim. Çok da iyiyim. Çok da rahatım. Ama en kısa sürede video istiyoruz. İstiyoruz diye düşünüyorsunuz. Az kaldı. Çok az var. Maksimum bir ay. Maksimum bir ay daha video atmayabilirim. Gözümü soruyorsunuz. Onlar normal doğuştan. Gözlüklerimi boşuna takmıyorum ben. Doktor uyardı boşuna gözlük takmayın diye. Şimdi biraz eğlenelim çocuklar. Şimdi biraz eğlenelim. Yani bu video tek haber için yapıldı. Eğlenceli haber için yapıyorum ben bunu. Selim merhaba. Selim arkadaşlara merhaba de. Selim arkadaşlara merhaba de. Selim kardeş. Bro merhaba de. Demiyor. O biraz telefona bağımlı. Şimdi eğlence başlıyor çocuklar. Arkadaşlar. Şimdi ben Platin Town 2'de konser vereceğim. Çok kolay ücret. Tek 5 TL ücreti. Tek giriş ücreti 10 TL. Premium olmak istiyorsanız premium, yıllık premium almak isterseniz 60 TL verebilirim. 11 gün sonra, 11 gün sonra diyorum. Yani çarşamba oluyor. Yani ben size söylerim tarihini yarın arkadaşlar. Hani halsizim diye bakmayın. Biraz üzgünüm. Telefonumu falan filan aldılar. Şu an annemin telefonundan yapıyorum, çaktırmayın çocuklar.
Şimdi gerçekten başlayalım. Neyse yani bir defa oyun dışında ilk yayınlarımdan birisi olabilir. Eskiden kötü videolar yapıyordum. Pek izlenmiyordu. Tek akrabalarım izliyordu. Ama şimdi artık hiç çocuk mocuk değil. Artık Fortnite, Call of Duty, PUBG falan filan oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar artık hep aynı oyunları oynamayacağız. Ya. Evet, yani. Bildiğiniz üzere. Evet, tuttu arkadaşlar. Şimdi kardeşim yanına gidelim. Hey Selim. Selim iyi misin? İyiyim. Abici. Tamam biraz dedi de. Dikkat et bence Selim. Ben burada kalacağım. Yayıncılarla. Arkadaşlar şu an düşünürsek burası Magnolia'larıyla meşhur genellikle. Şurada Magnolia falan filan yazıyor. Net gördüğünüzden emin değilim. Ama oradan hemen net görebiliyorsun. Yani geçişi yapabiliyorum gözlerimi. Başka yapabilen var mı çocuklar? Böyle. Yani görürsünüz saçlarımı kestirdim ben. Yaza kadar rasta yaptıracağım ben. Bak rasta benzer bir saçımı öyle yapacağım. XXXTentacion vergisi oldu biliyorsanız saçımı onlar gibi yapacağım. Ama hiç rastlamazsa hiç onları kullanmayacağım. Saçımı dibinden kesecekler sonra okula başlarken. Okul istedi diye kestim. Şimdi ben yaza kadar hiç kestirmeyeceğim arkadaşlar. Hiç kestirmem ben yaza kadar. Yaza tek girince hemen şöyle waxlarım bunu. Gezerim, konser monser vereceğim. Yani konser geçmeden izlerseniz iyi olur. Çünkü hayatımdaki daha yeni müzik hayatıma başladım. Daha hiç müzik yollamadım. Yarın yollayacağız arkadaşlar. Yani artık burası QQQP Guy olacak. Yani artık gerçek ismimi biliyorsunuz, hiç kimseye söylemeyin. Bilenler söylemesin yorumlara. Lütfen. Söylemesin hiç. Bilenler hiç söylemesin.
O zaman ben de herkese en sevdiği şarkıcının ismini söylerim. Yani ne ismimi biliyorsunuzdur. Çoğunuz biliyordur. Artık bugünden sonra kanalın ismi QQQ Guy olacak. Çünkü artık şarkıcıyım. Ve şarkıcı lakabı ismim QQQ Guy olmasını seçtim. Yani burasının en çok Magnolia için geliniyor. Yani ben buraya eskiden çok gelirdim. Artık biraz azalttım. Ben diyete başladım. Sporunu da yapıyorum. Yani böyle hayat artık. Böyle. Yani gerçekten benim öldüğümü düşünüyorsanız şu an çok yanılıyorsunuz. Gerçekten çok yanılanlar var. YouTube kanalı kapatıldı mı diye yanılanlar var ama hiç alakası yok. YouTube kanalım kapatılmadı. Tek babam elimden aldı. Ama en fazla bir ayı var. En fazla bir ay video çekmeyeceğim arkadaşlar. Ta yarın yeni müzik videosu gelecek arkadaşlar. Artık sonunda geliyor ya. Sonunda. Yani iyi. Arkadaşlar yani öyleydi. Evet, istediğin gibi geçemez her gün. Her gün bir kötülük olmalı. Ben saçımı kestirdiğim için şu an çok üzgünüm. Çünkü okul istedi. Hani okul boş boş kurallar koyuyor da. IQ'suzlar boş boş. Y artı X, karekök, marekök. Biz bunları hayatımızda kullanmayacaksak niye öğretiyorsunuz ya? Düzenli olalım ya, biliyoruz da. Ya saçınla ne alakası var düzenin ya? Yaza gidiyoruz, rasta yapıyoruz, boyuyoruz. İstediğimizi yapıyoruz ya. Gerçekten bizden ne derdiniz var? Ne derdiniz var? Arkadaşlar yayın bu kadar. Sonunda ring sesi gelirse şaşırmayın, birisi aradı. Hadi bay bay kankalar. Umarım müziği seversiniz. Ototune kullanmıyoruz biz.